حطموا ظلم الليالي واسبقوا ركب المعالي وابذلوا كل الغوالي وارفعوا دين محمد. حطموا ظلم الليالي واسبقوا ركب المعالي وابذلوا كل الغوالي وارفعوا دين محمد. حطموا ظلم الليالي واسبقوا ركب المعالي وابذلوا كل الغوالي.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve men sara ala nehcihi ve men ittabahu bi ihsan ila yevmiddin. Amma ba'd. Babul hamis, beşinci baba geldik. Babu saim yatamadmadu ev yagtesilu minel har. Sıcaktan dolayı oruçlu bir kimsenin yıkanması veya ağzına su vermesi. Şimdi malum bizim toplumumuz Hanefi mezhebi ibadetler konusunda ihtiyat esası üzerinden e, içtihatları çok dar, çok sıkı tutmuş. Toplumumuz da zaten bu mezhep üzere amel ettiği için bizim toplumumuzda da yaygın olan bazı görüşler var. Dolayısıyla buradan kaynaklı e, bir netice olarak bu konularda çok hassasız. Yani banyo yapmak oruç bozar gibi bir algı var mesela kafalarda. Şimdi bunu anlatacak. Bu caiz midir, değil midir? Allah Resulü bu konuda ne demiştir? Bununla alakalı hadisleri Ebu Berekat bu bapta getirecek. An Ömer radıyallahu anhu kal Haşiştu yevmen fekabbeltu ve ana saimun. Ben diyor oruçlu iken bir gün artık oruç onu çok zorlamış, çok zor bir hale getirmiş. Feeteytun nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem. Peygambere geldim. Fekultu sana'atul yevme emran azime. Dedim ki bugün ben çok büyük bir iş yaptım ey Allah'ın Resulü. Kabbeltu ve ana saimun. Oruçluyken öptüm. Hanımını öpmüş oruçluyken. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Eraeyte lev tamadmadat tamadmatte bima'in ve ente saim. Sen oruçluyken ağzına su vermiyor musun abdest aldığın sırada? Kultu la be'se bizalik. Dedim ki bunda bir beis yok ağza su vermekte. Niye? Abdest alıyorum zaten. Fekal fefim fefime. O zaman senin öpmende ne var ki dedi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Ravahu Ahmet ve Ebu Davud bir senedin sahih. Sahih senetle beraber ne yapmışlar? Rivayet etmişler kardeşler. Şimdi burada tabi bu konuyla alakalı bir tafsilat var. Mesela insan eşini öptü.
Ee, mücerret olarak bir öpmekle çok bir şey hasıl olmaz. Bu orucu bozmaz. Ama adam öptü, mezi geldi ondan. Mezi nedir? Meninin dışında erkekten gelen bir sıvıdır. Genelde oynaşmak, kadınla yakınlaş, yakınlık kurmak ve benzeri bu gibi hasletler sebebiyle e, insandan gelen bir sıvıdır. İbn-i Teymiye rahimehullah e, bir grup fakih cumhura muhalefet ederek diyorlar ki insan böyle bir oruçluyken, Ramazan orucundayken böyle bir durum hasıl olsa, mezi gelse kendisinden, meni çıkmış gibi meni çıkmış gibi orucunu kaza etmesi gerekir demişler. Ama cumhur diyorlar mezi meni hükmünde değildir. O yüzden ona şey gerekmez. Abdest alması gerekmez demişler. Allah'ın doğrusunu bilendir. Van Ebi Bekir İbni Abdurrahman, Ebu Bekir'in radıyallahu anh'un oğlu Abdurrahman naklediyor. An raculun min ashabin nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal. Peygamberin ashabından bir adam, yani bir kişi geldi. Ve nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal, dedi ki ra'aytun nebiyye yasubbul ma'a ala ra'si minel harri ve huve saim. Peygamber oruçluyken, oruçluyken sıcaktan dolayı kafasına su serpti, ben buna şahit oldum dedi. Bu sahabeden olan bir kimse. Ravahul Ahmet ve Ebu Davud bi senedin sahih. Ahmet ve Ebu Davud sahih senetle beraber nakletmişler. Burada açıkça görülüyor ki oruçlu bir kimse sıcağın hararetini, orucun kendine sağladığı o zorluğu e, ne yapabilir? Kafasına su serpmek, başına su serpmek veya banyo yapmak gibi durumlarla ne yapabilir? Giderebilir. Hatta Ebu Darda radıyallahu anh'unun bir havuzu varmış. Oruçluyken ona girer yüzermiş uzun sıcak yaz günlerinde. Allah azze ve celle dini kolaylık kılmıştır. Bir önceki bapta uzun uzun anlattım. Cahillerin cehaleti bu dini zorlaştırmıştır. Dolayısıyla sahabeden buna benzer çok uygulama vardır. Hatta İbn Ömer'in ıslak yeleği üzerindeki kıyafeti ıslatıp oruçluyken öyle girdiğine, giydiğine dair rivayetler vardır. Yani bugünkü özellikle yaz ayındayız. Yani biliyorsunuz hicri takvimle miladi takvim arasında yirmi günlük bir fark olduğu için sürekli yirmi gün geri atıyor. Yani miladi aylarda sürekli yirmi gün geri gidiyor Ramazan ayının gelişi. Allah'ın takdiri yaz ayları bize on, bu on senede bir oluyor bildiğim kadarıyla. Şu anda Allah bizi bununla imtihan ediyor. Uzun sıcak yaz günleri mesela. İşte çalışan insanlar var. Oldu ki mesela ona çok şiddetli geldi, artık dayanamıyor yani. Çok ağır şeyler var. Orucunu bozmasındansa o kimsenin orucu kendisini hafifletecek, banyo yapmak gibi, ağzını abdest aldığında çalkalamak gibi, tabi su yutmamak şartıyla beraber veya bir havuza bir denize girip serinlemek gibi Allah Azze ve Celle'nin ona tanıdığı ruhsattan faydalanması nedir kardeşler? Mübahtır. Allah bu konuda en doğrusunu bilendir. Diğer bab, Babu Sadis, altıncı bab, Babur ruhsatu fil kıbleti lis-saimi illa limen yehaf ala nefsihi. Diyor ki oruçlu bir kimsenin Oruçlu bir kimsenin nefsinden korkması durumunda eyvah. Oruçlu bir kimsenin nefsinden korkması sebebiyle, nefsinin hani buna dayanamaca, dayanamaması korkusu sebebiyle oruçlu bir kimseye Allah Azze ve Celle'nin bazı ruhsatlar vermesi babı demiş. Çünkü farklı farklı bazı hadisler getirmiş şimdi. Onları şerh edecek. Biliyorsunuz babın ana başlığı neydi? Babın ana başlığı e, oruçta mübah olanlar ve mübah olmayanlardı. Babın ana başlığı oruçta mübah olanlar ve olmayanlardı. Buradan yola çıkarak neyi getirmiş? E, oruçlu bir kimseye Allah'ın tanıdığı ruhsatları anlatan birkaç hadis getirmiş. Mesela az önceki babla aynı manada An Ümmü Seleme demiş. Enne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâne yukabbil ve huve sâim muttefakun aleyh. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem oruçluyken Ümmü Seleme'yi öpmüş hadisini getirmiş. Yani böyle bir ruhsat var. Yani insan zina hanımıyla ilişkiye girmeyecekse, insan o öpmenin sonucunu ilişkiye devam ettirmeyecekse böyle bir ruhsat var demiş. Şimdi önceki babla bu babı şöyle bir birleştirirsek aslında Ebu'l Berekat'ın İbn-i Teymiye'nin dedesinin anlatmaya çalıştığı şu. Evet, erkeğin oruçluyken hanımını öpmesi caizdir ama bu bir ruhsattır. Kim için? Nefsinden emin olan bir kimse için. Nefsinden emin olan bir kimse için. Yoksa bir insan hani aşırı şehvetlendiği bir halde oruçlu iken eşine böyle bir öpmek gibi bir ruhsatı kullanarak yaklaşırsa o zaman ilişkiye girmek gibi bir tehlike söz konusu olabilir. O zaman da bir köle azat etmesi, köle azat edemezse altmış gün ard arda oruç tutması, onu da yapamazsa altmış tane fakiri doyurması gibi bir ceza ile ne yapabilir? Karşı karşıya kalabilir. Burada bu bapta bu ruhsattan bahsediyor. Diyor ki an Ayşe radıyallahu anha kalet, Ayşe radıyallahu anha dedi ki kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yukabbilu ve huve saim. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem oruçlu iken öperdi eşini. Ve yubashiru ve huve saim. Oruçluyken mübaşere yani şakalaşmak, oynaşmak, ona yaklaşmak. Hani ilişkinin dışındaki her şey. Yani böyle cinsi olarak lezzet duyacak, şehvet duyacak, iştah duyacak bir şekilde değil de insanın oynaşması manasında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem böyle şakalaşırdı oruçluyken. وَلَكِنَّهُ كَانَ emlekakum li'irbih. Ama peygamber nefsine sizin aranızda en sahip olan, olanınızdı. Yani peygamber bundan emindi, bundan korkmadığı için peygamber yapardı. Yoksa böyle bir durumdan korkacak zayıf bir kimsenin böyle bir ruhsatı e, kapısını açıp da oradan bir sakınca, mahsurlu bir duruma girmesi söz konusu olamaz. Revahul cemaatu illen Nesai, beş hadis kitabı rivayet etmiş. Nesai'nin dışında bir senedin sahih, sahih bir senetle. Ve fî lafzin kâne yukabbilu fî Ramazâne ve huve sâim. Ravahu Ahmed ve Müslim. Ahmet'in ve Müslim'in rivayet ettiği sahih senetli hadiste de Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'da oruçluyken eşini öperdi diyor. Hatta bir sahabe Ayşe'ye soruyor, diyor ki ey Ayşe diyor, hangi hanımını öpmüştü diyor. O da gülüyor Ayşe radıyallahu anh'a. Oradan anlaşılıyor ki Ayşe'yi öpmüş oruçluyken. Ve an Ömer İbni Ebi Seleme radıyallahu anhum, onlardan nakledildiği ennehu sa'ale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eyukabbilis saim, soruldu peygambere, yani e, oruçlu bir kimse e, oruçluyken öpebilir mi? Fekale lehu sel hâzî li Ümmü Seleme. Dedi ki git onu Ümmü Seleme'ye sor. E, bu bayan bir sahabe. Afwan. Tabi. Erkek sahabe gelip soruyor. Ümmü Seleme'ye sor diyor. Feakbarathu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yef'alu zalik. Ümmü Seleme de haber veriyor ki peygamber bunu yapardı. Fekale ya Resulallah kad gafarallahu leke ma taqaddeme min zenbike ve ma teahhar. Allah senin geçmiş ve gelecek bütün günahlarını bağışlamış. Fekale lehu ema vallahi inni le atqakum lillahi ve ahşakum lehu. Dedi ki vallahi ben sizin Allah'tan en çok korkanınızım, en çok haşyet duyanınızım. Bu da Ravahu Müslim, Müslim'in rivayet ettiği bir hadis-i şerif. Ve bu bapta getirdiği son hadis sahih li gayrihi bir senetle, yani hasenle sahihin arasında bir derece olarak getirdiği bir senetle An Ebu Hureyre radıyallahu anhu enne raculen sa'alen nebi sallallahu aleyhi ve sellem anil mübaşereti lis-saimi ferakhase lehu. Peygambere biri geldi, oruçluyken mübaşeretten sordu. Yani kişinin eşiyle oynaşması, şakalaşmasından sordu. Peygamber buna ruhsat verdi diyor. Ve atahu akharun fenahahu anha. Başka biri geldi, onu da nehyetti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Burada anlaşılıyor ki adamın haline göre fetva verdi aleyhissalatü vesselam. Biliyorsunuz fetvanın iki tane şartı var. Doğru istinbat, önce istinbat, doğru delil. İkincisi de vakıa, kadiye, yani vakıanın değişmesiyle ne olur biliyorsunuz? Fetva değişir. Hüküm belli. Yani nefsinden emin olan bir kimsenin öpmesinin ruhsatı var. Ama vakıa, bu adam dayanabilir ona, o adam dayanamaz. Buna caizken buna caiz değildir. Dolayısıyla vakaya göre fetvada değişir kardeşler. فَاِذَا الَّذ۪ي رَخَّصَ لَهُ شَيْخٌ Ruhsat verdiği adam yaşlı bir adam, yaşça büyük biri, yaşlı bir kimse. وَاِذَا الَّذ۪ي نَهَاهُ شَابٌ O nehyettiği kişi de genç bir kişi ki Allah Resulü onun böyle bir e, hataya düşmesinden ne yapmış? Aleyhissalatü vesselam sakınmış. E, dediğimiz gibi bu bir ruhsattır. Ruhsat deyince ne anlayacağız? Yani bu çok Zaruri olmadıkça başvurulmaması gereken bir durum demektir. Dolayısıyla öyle bir zaruret hasıl olduğunda unuttuk. Yani öyle şakalaşırken alelade eşimizi öptüysek bunların hiçbirisi ne yapmaz? Bizim orucumuza halel getirecek durumlar olmaz. Allah'ın doğrusunu bilendir. Sözlerimizde bir güzellik varsa Allah ve Resulünün sözünün güzelliğinden, bir kötülük varsa da nefsim ve şeytanımdandır. Ve ahiru davanen elhamdülillahi rabbil alemin. Subhanekallahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.